Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks 700 Pro. Daha önce tek antenli arazi test videosunu yapmıştık. Şimdi güçlendirdik. Bunu da kısa bir tanıtım amaçlı burada arazi test çalışması yapacağız. Cihazımız kasa aynı, 8 programlı. Derinlik tespitini buradan alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de cihazın burada anten bölümünde alma imkanınız vardır. Hazneli, içine ne koyarsanız onu bulma özelliğine de sahiptir. Ayrıyeten 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir bu. Ayrıyeten de bunun haznesi ufak olduğu için bazı abilerimizin, müşterilerimizin Cumhuriyet altın buraya sığmıyor. Şuraya maşayla Cumhuriyet altını burada sıkıştırıp gene aynı şekilde define alma imkanınız mevcuttur. Şimdi diğer aparatı eski versiyonunda cihazımız tek antenliydi. Şimdi bunu biz çift antenli yaptık ve 9 voltluk pille çalışıyor. Hani burada da bir elektrik söz konusu, frekans söz konusu. Şöyle pilimizi taktık. Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Montajı basit. 500 metre mesafede tarama yapar. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 30 metre, define amaçlı da maksimum 10 metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi bakın normal yuvasını basit oturdu. Şuradan da. Arkadaşlar Hedef Dedektör 43 senelik firmadır. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul'da yerimiz bizim. Bu ürünü N11 mağazamızdan, alantaramaburada.com sitemizden ve sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da bize PTT, yani takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Ve PTT kargo ile bu ürünü gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın şu şekilde kısa bir kullanma kılavuzu mevcuttur. 2 sene servis garantilidir. Ondan sonra bu böyle kutunun içine bakıp baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve şimdi arazi test çalışmasını yapalım. İlk önce şurada normal ister böyle bele takma aparatı var. Takarsınız, ister elinize tutarsınız. Şu şekilde on off düğmesinden açıyoruz. Burada programlar var. Gold, altın, silver, gümüş, diamond, elmas, kahve boşluk, coins para, bronz, water su, nugget altın parçacıkları.
Gold'a getiriyoruz. Bir de burada distance dediğimiz derinlik. Yani buradan ayarlıyoruz 5 metre, 10 metre, 15 metre, 20 metre. Onu da kısaca anlatacağım zaten size. İlk etapta sizin yapacağınız olay, burada derinlik almıyorsunuz. Sadece antenlerden alacağız ve şurada da derinliği var. Şuradan da on off düğmesinden açtık. Cihaz 500 metre mesafede taramasını yapıyor. Şöyle elimizde tutalım. Araziye çıktık şu şekilde. Taramasını yapıyoruz. Şurada iki tane çukurumuz var. Bir de mineral taşımız var. Birisinde altın, birisinde gümüş metal var orada. Bir de mineral. Şimdi 500 metre mesafede tarama yapıyor. Bakın alt yönünü verdi. Devam ediyoruz. Şu şekilde taramasını yapıyor. Bakın normal yönünü verdi. Bakın arkadaşlar şurada mineral taşımız var. Onun üzerine geliyorum. Hiçbir tepki söz konusu yok. Dönme falan hiçbir şey yok. Sadece altın konumunu açtığımız için direkt onun yönünü veriyor. Devam ediyoruz. Bakın normal matematik hemen anında yönünü verdi. Üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Normal yönünü verir. Üzerine geldiğinde döner. Şimdi burada bu büyük gömüler için 5 metre, 10 metre, 15 metre ve yani su sondaj çalışmasında 30 metreye kadar bu üründen derinlik alabilirsiniz. Define amaçlı da burada antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsun, derinlik oluyor 2 metre. 2 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 2 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 5 metredir. İkinci anten de 10 metre. Şimdi arkadaşlar gümüş bölümünü alıyoruz. Şurada gümüşü aldık. Burada da gümüşümüz var. Bakın altın orada, mineral orada. Cihaz ikisine de hiçbir şekilde bakın antenler ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman antenler altın orada, gümüş orada, hiç tepki yok. Gümüş neredeyse mineral orada. Minerale tepki vermiyor. Gümüş neredeyse onun yönünü veriyor. Şöyle devam ediyoruz. Gene aynı şekilde üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Bir de arkadaşlar bazı abilerimiz, büyüklerimiz diyor yani kazdığınız toprağı niye gömmüyorsunuz, niye onun testini yapmıyorsunuz diyorlar. Abiler şöyle anlatayım. Toprak altında oksijen yaydığı manyetik alandan cihazlarımız daha randımanlı bir şekilde buluyor. Biz test amaçlı nasıl tepki veriyor, nasıl şey yapıyor, onun cihazı nasıl kullanacağız onu anlatmaya çalışıyoruz burada. Bir takıldığınız bir şey olursa da sabah 9'da akşam 8 telefonlarımız açık. Telefon numaralarını da 0212 245 44 84 WhatsApp numaram, cep numaram da 0545 245 44 84. Taner benim ismim. Avrupa içinde para transferi, hani Avrupa'dan isteyen abilerimize de buradan şey yapalım. Western Union olarak para transferi yapıyorsunuz. Ondan sonra bize vermiş olduğunuz açık adresle Türkiye'nin Turpex kargosu ile 5 veya 7 gün içerisinde kapınıza kadar kargonuz geliyor. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişilerden, yani hedef dedektör, yani yeri yurdu olmayan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Ondan sonra alana kadar abicim abicim aldıktan sonra telefonlarınız engellenir. Firmamız 43 senelik firmadır. Kalkıp da biz 3000 lira 5000 lira cihaz alıp da arkasında durmayacak gibi bir şahıslar değiliz yani. O konuda kafanızda soru işareti kalmasın. İyi günler.